Bakalım inelim asansörden. İttir ittir ittir. Hoppa. Ben ittirdim, hadi gidelim. Yine bulamazsak ne yapacağız?
Anne sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle bebeğim.
Ben o köpekleri çok iyi tanıyorum.
Nereden tanıyorsun sen o köpekleri?
Çünkü her zaman izliyorum onları.
Evet gerçekten bizim burada ben de çok seviyorum onları, biliyor musun?
Ama çok korkaklar. Biz ya oraya bırakıp gideriz.
Evet. Dur bakalım, belki görürüz. Bu sefer sevmemize izin verirler belki. Ne diyorsun?
Ben köpeklerden korkarım.
Korkar mısın?
Hı.
Ben köpeklerden korkmam ya. Deyip az sonra burada koşturuyormuşum. Gel bakalım, şu tarafta oluyorlar genelde.
Yok ya ben
Şuradan girelim bakalım, bulabilecek miyiz köpekleri? Köpek çağırma yöntemini bilmiyoruz. Kedilere pisi pisi diyorsun da. Köpek ne? Evet, köpekler genelde burada oluyor ama şimdi neden yoklar?
ben biliyorum.
Ya ama biz size mama getirdik. Bak buraya da insanlar bir şeyler getirmiş ama burayı dökmüşler. Dökerseniz yemez tabii. Kum yiyecek hayvanlar. Gel bakalım aşağı doğru bakalım mı birazcık? Belki oraya gitmişlerdir. Çağırırız. Kuçu kuçular neredesiniz? Biz buradan böyle bana yol yapmışlar sanki. Gidiyorum ben Rüya. Görüşürüz.
<laughs>
E, bulamadık. Merhaba küçük tatlı kelebek. Baharın geldiğinin en güzel habercilerinden birisi kelebek değil mi Rüya?
İki tane gördüm.
İki tane mi gördün? Ama köpekler yok. Bakayım. Buradan aşağı düşmüş olamazlar değil mi? E, ne yapacağız peki? En mantıklısı ne biliyor musun? Mamalarımızı dökelim.
En mantıklısı bence şu. Şuraya gidip şuraya mamaları bırakmak.
Bence buraya bırakalım mamaları. Buraya geliyorlar. Hadi iyi Rüya. Rüya buraya gel. Şunları dökelim gel. Sen elinde tut, ben dökeyim olur mu? Sen de mi dökeceksin? Birazcık da kötü kokuyor gerçekten.
Evet ben.
Nasıl seviyorlar bunu bilmiyorum ya. Bana çok kötü geliyor açıkçası kokusu ama önemli olan köpeklerin sevmesi. Heh. Bunda bir tane kalmış ha. Onları da döktün mü hepsini? Farklıymış bak bunların renkleri.
Anne dur.
Çeşitleri aynı mı? Evet, mamalarımız hazır. Çöplerimizi ne yapmıyoruz?
Anne ama anne dur bir dakika.
Burada bırakmıyoruz. Sen çöpleri al. Efendim anneciğim. Hı.
Yem yapmalıyız ama.
Nasıl yem yapmalıyız? Yem yaptık işte, buraya da koyduk.
Hayır.
Gelip yesinler.
Onları alıp böyle tek tek buraya koyup buraya çekmeliyiz.
Ama bir şey söyleyeceğim. Yere değerse eğer, topraklanırsa yemek istemezler ki. Ben olsam bu böyle bir kaptan yemeği tercih ederim.
Tamam.
Bence buraya bırakalım. Sonra biz gidelim. Sonra da geri gelelim.
Anne bak ben görmüştüm.
Bakalım yemişler mi? Ne bu?
Ve e, şey bu bir tane aile mangal yap.
Mangal mı yakmışlardı? Aa, Rüzgar, Rüya kedi geliyor. Kedicik mama var ama sana göre değil. Sana da alalım sonra mama, olur mu? Bakalım buraya mamalarımızı bıraktık. Biraz sonra gelip kontrol edeceğiz. Acaba köpekler yemiş olacaklar mı? Şu an etrafta hiç köpek görünmüyor ama bence birazdan geleceklerdir yani. Kedicik. Pisi pisi pisi. Ne haber?
Dur anne yaklaşma.
Neden?
Korkuyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Hadi biz gidelim şimdi. Ee, belki köpekler biz buradayız diye gelmiyorlardır. Ondan sonra gelip yine kontrol edelim. Bakalım yemişler mi diye, tamam mı? Hadi bakalım. Rüya gerçekten balık gibi görünüyorsun <laughs> anneciğim. Hadi bakalım girelim mi artık suya?
Evet, hocam gelmedi ya.
O, hocan suyun şeyde havuzun başında olabilir. Dün de öyleydi ya. Hadi gidelim. Saatimizin gelmesini bekliyoruz. Rüya bugün biraz erken gelmişiz sanki, değil mi? Saat on dört elli. Bizim dersimiz başlıyor on beş sıfır sıfırda. on dakika erken gelmişiz. Bekleyelim o zaman. Oturalım. Senin havlun hep burada mı kalıyor? Sonra suya giriyorsun, değil mi? Ben çok heyecanlıyım. Vallahi bugün niye bilmiyorum. Çok heyecanlıyım ben. Hadi bakalım. Tahtalardan mı seçiyoruz şimdi? Evet. Tabii ki Rüya pembeyi seçiyor. Hiç şaşırtmadı. Rüya bugün yeşil alsana. Bak burada hemen kolay. Bugün de yeşille yüz. Hayır, Rüya pembeyi istiyor. O da mı pembe olmak zorunda? Her şeyde pembe seçiyorsun. Evet, önce ilk hareket ayak çırpmaca. Rüya ayaklarını çırpıyor. Yüzüne de su gelmesin diye hemen gözlükleri taktı. Çırp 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 çırp. Süpersin anneciğim. Evet Rüya, şimdi suya girme zamanı. Hadi bakalım. Bakalım Rüya suya nasıl girecek? Atla gitsin ya, ne olacaksa olsun. Ben senin yerine olsam şu an affetmem yani. Evet, şimdi suyun içinde ayak çırpmaca var. Ay acaba bugün yüzünü suya sokacak mısın yine komple kafanı guluk guluk?
Sokabiliyorum.
Sokabiliyor musun? Hadi bakalım, az sonra onu da merak ediyorum. Nasıl olacak acaba? Çırp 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 ayakları. Dur şimdi ayak çırpma dedi hoca, değiştirme. Sadece ayak çırpıyoruz. Yoksa kafayı suya sokma. Aa girdi. Bakalım kaça kadar duracak. Bir, iki. İki dedim sadece. Kaça kadar kalabilirsin en çok? Kaça kadar kalabilirsin en çok içeride? Hadi bakalım sayıyorum. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Üç oldu bu sefer de. Hadi bir daha. Bir, iki, üç. Yine üç oldu. Yine üç oldu. Dörde kadar durabilir misin suyun içinde? Dörde kadar. Hadi gir.
Beşe kadar yapabilirim.
Hadi deniyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Süpersin Rüya. Hadi bakalım o zaman yüzmeye devam. Kolay gelsin sana anneciğim. Rüya şu an tahtayla yüzüyor. Ayaklarını çırpıyor, süper. Bakalım sonraki hareketine. Ben bugün bayağı bütün hareketleri şey yapıyorum. Neler oluyor neler bitiyor hepsini çekeceğim arkadaşlar. Rüya yeniden kafasını suya sokma çalışmalarına başladı. Rüya bir şey soracağım. Peki suyun içinde nefes verebiliyor musun? Bir denesene. Hadi bakalım. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Aa gerçekten Rüya süper görünüyor baloncuklar. Hadi bir daha. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört. Bir sürü baloncuk çıkıyor sudan. Süpersin. Ya acaba ne zaman tahtası yüzmeye başlayacak Rüya? Böyle güzel görünüyor ama tahtaları ne zaman... Çarpıştılar şu an.
Süper yüzüyor. Bence iyi gidiyor yani. Fena değil. Birazcık yoruldu galiba Rüya. Dur bakalım çıktığında ne diyecek acaba? Bugün nasıl geçmiş? Acaba bugün tahtaya bırakabilir mi videonun sonlarına doğru? Eğer tahtaya bırakıp yüzmeye başlarsa onu da çekiyor olacağım arkadaşlar. Siz neler diyorsunuz? Yüzmeyi sever misiniz? Siz hiç yüzme kursuna gittiniz mi ya da gitmek ister misiniz? Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz. Bunu nasıl geçti dersin?
Çok güzel.
Bugün bayağı ilerleme gördüm ben sende Rüya. Hadi bakalım sen havluya. Hadi gidelim. Nasıl hissediyorsun kendini? Yorgun mu?
Ama yorgun.
Gözlük takmaktan buraların kızarmış birazcık.
Haberim var.
Vallahi nereden haberim var? Ayna var mıydı ki orada?
Acıyor.
Ha, acıyor.
Acıdığından.
Acaba gözlüklerimi biraz sıkı mı yaptık Rüya? Birazcık açsak mı? Bu sefer de su girmesin. Hadi gel bakalım giyinelim üstümüzü artık.
Anne ne yapmıyorsun?
Ne yaptın?
Ee, hiçbir şey dokunmadan yerin altına yüzdüm.
Gördüm. Süperdin.
Küçük özel.
Çık bakalım kaydıraktan kayalım sonra. Acaba hangisinden kayacaksın Rüzgar? Mavi olandan mı yoksa dönen kırmızı olandan mı? Çık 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 bakalım.
Sağlayayım.
Rüzgar yukarıdasın. Bundan mı kayacaksın? Ne yapıyorsun? Nasıl kayacağım diye mi düşündün?
Hadi düştüm.
Ne?
Düştüm.
Düşmezsin anneciğim, buraya oturacaksın. Rüzgar bana bakar mısın? Rüzgar sallanıyor kaydırak. Hissediyor musun sallandığını?
Hayır düşüyorum.
Hayır düşmüyorsun. Oturursan eğer kayabilirsin. Bak Rüya geldi. Sen çıktığın için sallanıyordu muhtemelen. Bak şimdi Rüya nasıl kayıyor iyi izle. Oturdu ve hop kaydı.
Çarpıldım.
Biraz elektrik yükleniyorsun ama artık yapacak bir şey yok. Aa, saçların hepsi.
Anne ben düştüm.
Düşme anneciğim sakın. Otur oraya hadi kay. Ben yardım edeyim mi sana?
Yok.
Otur o zaman buraya.
Buradan kalkar.
Buradan mı? Tamam buradan kay. Hadi otur bakalım o zaman. Ayaklarını ayaklarını bana doğru uzat.
Ama anne.
Bir, iki, üç. Kay şimdi. Ben buradayım, tutacağım seni. Ops. Uf, çok elektrik çarptı. Rüzgar saçların çok komik görünüyor. Hadi gel bakalım. Anneciğim bu sana göre birazcık büyük değil mi? Bu çok senlik bir şey değil sanki, ne dersin? Bunu yapamazsın.
Görmüyorum basamakları ama
Biz yeniden kaydırağa gidelim mi?
sen de denesene.
Rüzgar bu da sana büyük. Bence denememelisin.
Aslında çok aslında çok kolay.
Evet aslında çok kolay. Efendim anneciğim.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Senin oradan
Söyle.
Bu daha kolay.
geçmenin çok kolay bir yolunu buldum.
Nasıl?
Ama üstünden geçiyorsun.
Ee, ama yere düşmez misin?
Bence de sallanarak geçmek daha doğru.
Ben geçen denedim. Ben geçen denedim orada.
Rüya baban seni çağırıyor, git bakalım.
Çubukları dönüyor onun. Çubukları dönüyor.
Rüzgar sen ne yapıyorsun?
Orada.
Bunlar sana göre değil, sen salıncağa git, kaydırağa git. Burası sana göre değil anneciğim.
Hatralik.
Buradan da olmaz anneciğim. Gel biz kaydırağa gidelim. Tut elimi. Gel kaydırağa gidelim.
Bu da bize göre değil. Ha, işte burası bize göre. Çık bakalım kaydıraktan. Salıncak, evet. Rüzgarı zor ikna ettim Rüya. Hadi gel bakalım. Binebilir misin kendin?
Evet ama makine bilemiyorum.
Tamam, ben bindireyim seni, bekle. Evet bindik, şimdi sallamaya başlayayım mı seni?
Lala.
Hazır mısın?
Bakayım.
Bir, iki, üç. Nasıl? Biraz daha hızlanalım mı? Bir, iki, üç. Bak Rüzgar, senin için doğru olanlar bunlar. Salıncak, kaydırak, sonra tahterevalli de olur. Ama o tırmanma yerleri sana göre değil anneciğim, tamam mı? Efendim?
Anne bir tane.
Alayım mı?
Al.
İnmek mi istiyorsun?
Evet.
Tamam peki. Hoppa. Zıpla bakalım. İşte bu kadar. Yavaş yürüyün oraya doğru. Evet. Dikkat et. Bu tarafa doğru yürür ya. Buradan aşağı inebilirsin. Ayaklarına dikkat et.
Bakın orayı.
Hadi gel. Hadi yürü. Aa, zıpladı Rüya. Sen zıplayabilecek misin buradan? Elini tutmamı ister misin? Buradan inebilirsin ama buraya otur. Tut elimi. Otur bakalım. Sen bizim kanallarımızı mı izliyorsun? Tanışalım mı seninle? Arkadaşlar merhaba. Biz bugün bir hayranımıza denk geldik. Şimdi biraz utandı galiba. Arkadaşının adı neymiş?
Bir, iki. Allah.
Allah.
Tırmanın dedim oğlum.
Rüya, bir şey söyleyeceğim. Bu arkadaşım bizim kanalımızı izliyormuş, biliyor musun? Efe'yi de seni de.
Sen de bitti.
Biz parkta karşılaştık arkadaşlar. Şimdi Rüya ile birlikte kaydıraktan kayacaklar. Az önce burada kalmışlardı. Hadi bakıyorum, izliyorum. İzliyorum sizi. Ya bir şey söyleyeceğim. Böyle biz izleyenlerle karşılaşmak çok keyifli oluyor. Keşke hepinizle bir gün böyle karşılaşabilsek bir an. Sizce de çok güzel olmaz mı? Of. Rüya düşünsene, bir şey söyleyeceğim. Şöyle düşün. Ee, bir gün böyle şimdi karşılaştık ya bir tane izleyicimizle. Böyle sık sık parkalara gittiğimiz, of elektrik fena çarptı. Gel buraya gel. Parklara gittiğimizde falan bizle izleyenlerle karşılaşsak çok eğlenceli olmaz mı? Biz bir aile gibiyiz, o zaman gerçekten böyle tanışıklığımız da olur yüz yüze.
Tam ikinciye görüyorum.
Evet. Eğlenceli olmaz mıydı peki sence de? Rüzgar.
Bak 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 ben nasıl çıkıyorum.
Hadi bakalım. Rüya sen de çık.
Ben tersten çıkıyorum.
Çıkın bakalım. Ama bir şey söyleyeceğim. Sanki bu rüya Rüzgar'a pek güzel bir örnek olmuyor. O da çıkmak isteyebilir ama başaramayabilir. <gasps> Rüzgar aşağıda. Durun durun. Bir daha tersten çıkmayın, olur mu?
İstiyorum buradan.
Evet, Rüzgar size doğru yolu gösterdi. İşte buradan çıkılıyor, buradan kayılıyor. Rüzgar yine saçların diken diken mi acaba? Hadi bakıyorum bakalım. Kaydıraktan kayan çılgın gençlik. Yerden yüksek mi? Ay, yan taraftan yerden yüksek teklifi geldi. Bir şey söyleyeceğim. Ben de oynayayım mı sizinle?
Hayır.
Olur.
İlk ebe benim. Hadi bakalım başlıyoruz. Kim inecek bakalım aşağı? Vallahi ebe. Şimdi ben çıktım. Hayatta inmem ben buradan. Baştan söyleyeyim.
Hayır geri.
Rüya bir şey söyleyeceğim. Rüya orada. Rüya indi aşağı kaydıraktan. Rüzgar çabuk yanıma gel. Yerden yüksekte olmalısın. Bak ben yüksekteyim. Sen de yüksekte olmalısın. Dur ineyim, kimse beni görmüyorken. Rüzgar, yerden yüksek oynuyoruz. Çabuk yukarı tırmanmalısın. Hah. O bir ayağını koy. Evet yüksektesin. Burada kal böyle, tamam mı? Sakın aşağı düşme. Ebelenirsin yoksa.
Allah.
Efendim. Ha. Çıkamıyor musun? Tamam, o ayağını oraya koy. Tamam, şimdi yüksektesin. Yerden yüksektesin. Bu sana yeter. Hii, eyvah. Rüzgar yerden yüksek oynarken tırmanmaya başladı. Çıkıyor yukarı kadar. Ne yapacağım ben şimdi? Kayıyor şimdi de geri. Bence geri inmelisin Rüzgar.